Aydemir Emlak YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sezgin Kocabozacı. Gönen'in Büyük Soğuklar Mahallesi'ndeyiz. Bandırma'ya on beş dakika mesafede. Gönen yine buradan on beş dakika mesafede. üç tane organize sanayinin tam ortasında kalmış olan bir bölge. Gönen'in de en bereketli topraklarının olduğu bir yer burası. yedi yüz doksan dört metrekare imarlı bir arsamız var burada. Onun tanıtımı için geldik. Durduğumuz yerden bile, bulunduğumuz konumdan bile göl buradan gözüküyor. Dur, oturduğumuz, durduğumuz yerden bile göl gözüküyor. Yani buraya resmi olarak yüzde kırk taban oturumlu, iki katlı, yüzde seksen imarlı olan bir bölge. Resmi olarak buraya evimizi yapabiliyoruz. Ve üst katına çıkıldığında çok güzel, daha da göl manzarası ayaklarımızın altında olacak. Ee, diğer tarafta da çekimler yapacağım. Zaten yoldan da gene aynı şekilde göl gözüküyor. Çekime buradan başladım. Ee, ben hemen bir kamera alayım, göstereyim. Yan tarafımızda bahsetmiştim. E, malum burası çok büyük bir tarım bölgesi. Biçer döverler var burada. Arsanın içerisinde şu an e, kullanılmadığı bir arsa olduğu için biçer döverleri koymuşlar buraya. Arsamız aynı zamanda ev kayıtlı. Bakın hemen tekrardan gölü gösteriyorum. Şu iki evin arasından e, çok net gözüküyor. E, ev kayıtlı olduğunu söyledik fakat ev e, herhangi bir işe yaramıyor burada. Evi burada yıkacağız. Yani ev burada e, kullanılmaz bir durumda. Buraya yeniden sıfırdan bir e, ev yapılacak. Hemen şimdi yolumuza doğru gidelim. Araçla geldiğimiz köyün içerisine doğru gidelim. E, bu biçer döverlerden e, buradan çekime başlamak istemedik. Normalde evlerin olduğu yerler burası. E, biraz daha size göl manzarasından başlayarak tanıtımı yapmak istedik. Normalde yolumuz da burası. Aracımızla buraya kadar gelebiliyoruz. Ee, yıkılacak olan evimiz, bunun yanında da yolumuz aynı bu şekilde. Köyün içerisindeyiz. Köyün hemen girişinde. Bakın burası ana yol asfalt. Ana yolda asfalttan geldiğimizde köyün hemen girişinde, zaten drone'la da çok güzel göreceksiniz. Arsamız hemen köyün girişinde kalıyor. Burada yedi yüz doksan dört metrekare bir arsa. Yan tarafı da bir parsel. Burası da bir arsa. Burası da gene yedi yüz seksen metre civarında bir yer. Bizim yerimiz yedi yüz doksan dört metre. Bakın şu an arsamızın tam ortasında sayılabiliriz. Göl karşımızda, masmavi buradan gözüküyor. Ee, bu olduğumuz yerde, yani ayakta durduğum halde ben burasını çok net görebiliyorum. Az önce havadan drone görüntülerini aldık. Drone görüntülerinde gerçekten drone'u yerden bir beş metre bile altı metre bile kaldırdığımızda göl çok güzel masmavi Yani böyle deniz gibi kocaman bir kuş cenneti gölü burada. Havası çok temiz bir noktada burası. Zaten bütün göçmen kuşlar da bu bölgeden geçtiği için tertemiz bir havası var bunun. Çok güzel bir doğası var. Her tarafta da tarım yapılıyor. Tarım derken burası çeltik bölgesinden daha uzak bir noktada. Burada daha çok yem bitkileri yetiştiriliyor. Arpa, buğday, yulaf, yonca daha çok yetiştiriliyor burada. E, doğallığını bozmayan çok güzel bir konumda arsa. Bakın arazimizin şu an en sonuna geldik. Arazimizin en sonundayız. En sonundaki görüntü de yine bu şekilde. Köyün her noktasından göl çok güzel gözüküyor. Bakın bu arazimizin içinden şu an görüntülüyoruz. Hemen arazimize tekrar döndüğümüzde arazimize tam olarak burası. Bakın harika konumda dümdüz bir yer burası. Yan tarafımızda e, çok büyük bir ev yapıldı. Oraya güzel bir e, villa yapıldı. Orası da güzel bir yer oldu. E, burada da aynı şekilde bir proje yapabilirsiniz. Siz de bu yan taraftaki evdeki olduğu gibi buraya duvarınızı örerekten, taş duvarınızı örerekten arsanın içerisine her tarafı kutu gibi kapalı, güvenli, iki katlı bir ev yaptığınızda ikinci katına bir seyir terası, bir balkon bıraktığınızda çok güzel bir manzara oluyor burada. Akşam olduğu zaman daha güzel bir manzara var. Karşıki köylerin ışıkları çok net bir şekilde gözüküyor. Bandırma'nın bir bölümü çok net bir şekilde gözüküyor. Akşam olduğu zaman da gayet güzel bir manzarası var burasının. Evet, Büyük Soğuklar Mahallesi e, Bandırma'ya on beş dakika mesafede dedik. Bölgede çokça da organize sanayi bölgesi var. Yani Bandırma Organize Sanayi Bölgesi var. Marmara Organize Sanayi Bölgesi var. Gönen Organize Sanayi Bölgesi var. üç tane organize sanayinin ortasında kaldığı için de çok tercih edilen, emlak değeri yükselen, devamlı artışa geçen bir noktada. Daha da yükseliyor. Daha yeni fabrikalar kuruluyor, sera alanları kuruluyor bu bölgede. E, yatırımcılarımız tarafından da çok fazla tercih ediliyor. Konuyu toparlamak gerekirse yedi yüz doksan dört metrekare dedik. yüzde seksen iki kat imarlı bir arsamızı burada tanıttık sizlere. Ee, bize ulaşabileceğiniz irtibat telefonlarını açıklama kısmına bırakıyoruz. Daha fazla sekmesine tıklayarak bize ulaşabileceğiniz telefon numaralarını orada görebilirsiniz. Aynı zamanda yine fiyat bilgisini de daha fazla sekmesinden görebiliyorsunuz. Aydemir Emlak YouTube kanalına abone olduğunuz için, videolarımızı beğendiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda tekrar görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın efendim.